أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik saldırıları Avrupa'nın pek çok ülkesinde düzenlenen protesto gösterileri ile kınandı.
Dat hier onze zonen en dochters worden getroffen.
Gösterilere katılan binlerce vatandaş akan kanın bir an önce durdurulmasını istedi. Protestolara katılan vatandaşlar Filistin'e özgürlük, katliama son, İsrail Gazze'ye saldırılarına son ver, İsrail'e boykot sloganları attılar. Lahey'in merkezindeki Spui Meydanı da en büyük gösterilerden birisine ev sahipliği yaptı. Meydanda toplanan yaklaşık on bin kişi saldırıları kınadı. Gösteriler sırasında polisin geniş güvenlik önlemleri aldığı görüldü. Gösteride yapılan konuşmalarda uluslararası topluma Gazze'de yaşananlara kayıtsız kalınmaması ve İsrail'e saldırılarını durdurması yönünde baskı yapması çağrısında bulunuldu.